Selamlar arkadaşlar, umarım keyfiniz yerindedir. The Wandering Village oynuyoruz. Ee, çarşamba günü sanırım söylediğim üzere bu pek fazla beğenilmedi sanırım. Aslında çok güzel oyun da. Neden beğenilmedi pek bir fikrim yok. Belki benden dolayıdır, oyun güzel çünkü. <laughs> Oyuna bir Quality of Life update geldi. Bu Quality of Life update genel olarak oyundaki e, oynanışı daha kaliteli hale getiren aslında e, güncellemelerden ibaret. Şimdi hepsine tek tek değinmeyeceğim. Oynadıkça zaten bunu deneyimleyeceğiz. O yüzden devam et diyerek bu bölümün, aslında bu oyunun son bölümünün e, içeriğine bakalım. En son kaldığımız yerde aslında bir şeyleri toparlamıştık hatırlarsanız. Toparlamaya bayağı gayret etmiştik aslında. Şimdi de bu ne? Keşif ekibi hazır. Heh. Şimdi de onu uyguluyoruz ama e, şurada bakalım ne yapacağız. Onbu çöle girdi. Yakın zamanda bir alternatif su kaynağı olan kaktüsleri araştırdın. Çiftliklerinden birini ekmek için onları seç. Hmm, alternatif su kaynağı. Peki. Buradan mesela kaktüs. Kaktüs dönüştürürüz. Tamam. Kaktüse dönüştürdük bunu. Bir zehir fırtınası keşfederek gagacığı bul. Onun zaten yol var. Tarladan birine ekim için mısır seç. Seçelim. Mısır. Çünkü çöl olduğu için herhalde o da. <laughs> Yani bilmiyorum ama o kadar etkisi var mıdır? Bu mutfakta e, pancar çorbası yapılıyor. Bu mutfakta mantar çorbası yapılıyor ama mantarımız şu an az. O yüzden bence buraya meyvemiz yapalım. Çünkü meyvemiz fazla. Çöle geçince müzik ne güzel oldu ya. Bu ne? Yakıcı. Sıcak hava dalgası. Araştırmaya bakalım. Biz hiç araştırma. Domates ekimi mesela. Domates suya ihtiyaç. Çok fazla suya ihtiyaç duyuyor. O kalsın <laughs> şimdilik. Kaya trompeti. Büyümek için tuza ihtiyacı olan bir mantar. Hmm, tuzumuz yok. Şifa mantarı. He. Bu iyi ya. Binalar arasında kaynak taşımak için işe yarar o. Buraya gidemiyoruz. Çünkü Onbu'nun gitmesi lazımmış. Su kaynağı ta burada bu arada. Yol çok fark var orada ya. Vahaya. Kum tepesi. Kum olur. Cam yaparız belki. Bilmiyorum. Fikir sadece.
Buraya kaktüs ekiyor musunuz? Ekiyorsunuz. Süper. Siz de buraya mısır ekiyorsunuz herhalde. Doğrudur. Mısırlar burada. Hmm. Köy meydanımız var. Ee, onun dışında her şey tıkırında aslında. Başta böyle bir e, şey yaşadık. Kriz. Nedense şu an bir, bir an topladı böyle. <laughs> Tutorial'ı buna göre mi ayarladılar? Ne yaptılar? Yiyor. O mantar yiyor. Yesin. Hakkıdır. Köylü kurban etmeyelim. Niye köylü kurban <laughs> ediyoruz? Besleme trabüşesinin mevcut çalışanını Onbu'ya yedirir. Onbu'nun açlığı azalır. Bir süreliğine tüm isyanları durdurur. <laughs> Yok sağ ol. Onbu mutfağı. Mantarları Onbu yemeğini. Onbu zaten yemek yiyor şu an. Onbu zulası. Şimdi dedim ya bunu. Kesin yemek bulamayacağız yolda. Onbu doktoru lazım ya. Onbu doktoru alalım. Şimdi burada taşıma merkezini yapalım. Taşıma merkezi bence mantıklı bir şey. Şart. Onu nereye koyacağız ama? Şuraya, şuraya koyalım. Buna bir öncelik verelim. Boşta bir iki kişi olsun. Onbu devam ediyor. Yola bakalım. Buraya aldılar. Onbu için yine yemek. Burada ne olacak merak ediyorum. Su yok ya. Su vermeyelim. Toplamda yirmi diyor. Ben niye o kadar fazla veriyorum? Heh. Tamam. O beş işçi katıldı, ne güzel. beş işçi katıldıysa o zaman şöyle beşe atayalım bunu. Mutfağa dört verelim. on bu yolok, onlar bir kalsın. Marangoz iki olsun. Tamam. Taşıma. Buraya beş kişi atadık. Burada beş kişi çalışıyor şu an. Bu ne? Köy meydanında insanlara etkileşimleri göster. Uyum ayini. O yoncaları bunu harcamayalım ya. Mutluluğu artırıyor ama. Mutluluğumuz iyi şu an. Bunu yapalım. Tamam. Başka ne yapabiliriz burada? Balıkçı kulübesi, baraka. Baraka yapalım. Baraka insanların yaşaması için iyi olur. Şu, bu arada şu ucuz evden ben bir tane daha koymak istiyorum.
Şuraya. Sonra böyle bir yol. Sıcağa geçtik mi? Geçtik. Bence buradan devam edelim. Çünkü burada lezzeti görünen taşlar varmış. Bir de Onbu'nun uyuması için uyku noktası var. Güzel. Güney'e git. Onbucuğum. Ama ona daha vakit var. <laughs> Yanını seçtik. Tamam. Ee, buralarda su yok. Bunları o zaman bir atıl duruma getirelim şimdilik. Burada ne var? Ekip gönderelim. Mısır. Onbu gele dursun şuraya. yedi saniyede gelemez ya. Haşere kontrolü lazım. Tabii ki lazım. Her yerde lazım. Her eve lazım. Şu ne? Zehir fırtına. Aa, geldik görevin olduğu yerlere. Tamam, buradan gidelim. Zaten burada da varmış. Bence buradan gitmeliyiz ya. İnşallah yetişir. Yetişir ya. Evet, ye döndü. Güzel. Hala çöldeyiz zaten. Bunu taşı... Daha baraka oldu. Dur, şunu taşıyalım bir. Şuraya. Yolda inşaat. Burayı ayarladık. Ucuz ev. Ee, şimdi baraka. Buraya koyalım bir baraka. Bu ne? Onbu doktoru. Onbu doktorunu inşa... Onbu doktoru için şu an çalışanımız az ama şimdi koyalım. Haşere kontrolünü de koyalım. Haşere kontrolünü de şuraya koyalım. Gelsin o köylüler. Onu araştırdık. Şuraya gidelim. Onbu zaten burada uyuyacak. Su iyi. Bu mantı, bu güzel şeylerin arasında uyuyacak ama. Burası da o kadar yumuşak güzel görünüyor ki bu arada. <laughs> Bu ne? Atıl. Kalsın. Bir tane daha var. Kalsın. Bir tane daha var. Buna atayacağız mecburen. Şöyle. Tamam. Ha bunlar fil şey yapıyor. Kaynak topluyorlar. Fil piresi yumurtası. Sporlu güve yumurtası. Omuz safrası ve biyagoz. Biyagoz neyim? Biyogaz mı? Ha biyagoz tamam. Biyagoz ne diyecektim ya? Pekala. Taş yol gerek yok. Aa bu çok işe yarayabilir. Bunu şimdiden araştıralım. İşçi sayımız çoğaldı birden. Meyve toplayıcılar artır. Tarlalar artır. sekiz serbest işçi var. Mutfağı artır. Oduncuyu artır. Tamam. beş serbest işçi. Ne kadar fazla o kadar iyi. Mis gibi uyuyor bak Onbu. Şirin şirin. Bura halloldu. Şimdi sıra buradayız. Lezzetli görünen taşları Onbu yiyecek herhalde. Şuna gidebiliyoruz. Buraya gidelim. Şuna gidelim. Bunu niye burada bıraktınız? Ee, bu arada şu ucuz evi ben bir tane daha ucuz ev koyacağım buraya. Ee, şöyle. Bunu geç. Tamam. Buharlaştırıcı. Sıvıları buharlaş. Çeşitli sıvıları buharlaştırır diyor. Hmm, su oluşturmak için. Neyi mesela? Şeyimiz yok. Taş levhamız yok. Taş ocağımız nerede bizim? Taş levha yapan. Madencilik kampı burası. Burası taş ocağı yapan. Ee, bunu niye kıramıyoruz mesela? Bu taş ocağını benim mecburen buraya taşımam lazım. Şöyle taşısam ne güzel olur burası aslında. Evet. Şöyle size bir de yol yapacağım ben. Nasıl yapacağım? O yolu nasıl yapacağız? Şöyle yapsak. Yıkarsınız oradaki odunları. Tamam.
Onbu yemek yedi. O bitti. Harika. Tuz. Ekip gönderelim buraya, ne olur ne olmaz. sekiz kişi daha geldi. Şimdi on buzulası. Bunu alalım. Bence gayet tıkırında ilerliyor her şey. <laughs> Tamam. Ee, mantar büyümüyor. Mantar mevcut sıcaklıkta büyümüyorsa bunu bir durduralım. Ya da durmayın. Dur. Şunu açalım. Gel. Tamam. Şimdi şuraya gidelim. Mısır var. Tuz da var aslında. Tuza da gidebilirdik. Buradaki ee, göçmen kaşi sayısı he, fazla olmalı. En akıllı kimmiş? Sen misin? En iyi oğlu kimmiş? Sen misin? <laughs> Güvercin ne? Güvercüment ne güzel isim ya.
Yeni bir görev. Bu tohumları ekmemiz gerekiyormuş. Zehirli havayı temizleyecekmiş. Daha fazla tohuma ihtiyacımız varmış. Dwarf Fortress olsa mümkün. Burada nasıl mümkün göreceğiz. Daha fazla tohum bul diyor. Şimdi tohum arayacağız bir de. Şimdiki görevimiz o. Ee, tuza ha, buraya gidiyorlar. Bura şimdi biter. Tuza gidelim biz. Ee, böyle alacağı için şunu önce gitmek daha mantıklı. Bunda kum ve taş var ikisinde de. Birinde tuz vardı ya. Laksatif ile besle diyor. Laksatif. Mantar laksatif mi? Mantar laksatif değil herhalde. Nereden bileceğim ben? O zaman şey yapacağız. Bunu şuraya koyalım. Ee, L- Besleme ile ilgili Onbu mutfağı. Heh. Oradan laksatif bir şey yapacağım. Müsli yapacağız. Müsli. Müsli laksatif bir etkiye sahip diye düşünüyorum ben. Yani herhalde. <laughs> Dışkılayamıyor hayvan çünkü. Kabız olmuş. Aa, buralar ne? Güney'e gidelim. Keşke kuzeye gitseydik. Dur, kuzeye git. Heh, yiyecek var burada. Mantar topu. Oo, bir sürü ilacı milacı varmış ya. Heh, Onbu müsili. Neyle oluyor bu? Onu bilmiyoruz. Bunu yapamıyoruz. Mısır hamuru yapalım. Ee, mantar yetiştirebiliyoruz bir nevi biraz. Buralar hala kuru. <laughs> Kil yok. Şunu yetişiriz ya. Peki. Ee, Wandering Village böyleydi arkadaşlar. Ee, ben çok keyif almıştım ama neden bu kadar beğenilmedi anlayamadım. Umarım e, diğer içeriklerden keyif alıyorsunuzdur. Lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Wandering Village'ı büyük ihtimal burada bitireceğiz. Ama ben oynamaya devam edeceğim. Offline. <laughs> Hoşçakalın.